Emekli olunca Tarım İl Müdürlüğü yirmi tane ceviz aldım. Bu tarlanın kıyılarına on dört tanesini diktim. altı tanesini de e, başka bir tarlaya diktim. Şimdi kocaman oldular. E, çeşitli meyveler diktim buraya. E, burayı e, fidanlık yaptım yani. Yunus Emre fidanlığı diye de ad koydum. Bunu da ağabeyim rahmetli Hasan Meşeoğlu adına yaptım. Rahmetli okur yazar olmadığı halde bu toprakları bize bıraktı. Ben okudum, yazdım, çizdiğim halde bu topraklara sahip olamadığımın endişesi içerisinde tuttum. Çayın kıyısına dolgu yaptım. Orayı çimlendirdim, mimlendirdim. Ee, oraya beş yüze yakın kavak diktim. Ee, bir sürü meyve falan diktim. Burada hiçbir şey yoktu.
Bomboş.
Çayın özüydü. Ee, kumdu her taraf. Ee, işte yukarıdan gelen millendi, e, çimlendi. O gördüğün gibi oralarda bir sürü şeyler yetiştirdim.
Ağaçlandırdın buraları değil mi?
Ağaçlandırdım tabii yani.
Ne kadar diktiğini biliyor musun?
Ya sayısını bilemem. Bin, beş bin diktim ama hayvanların yedikleri hariç yani. E, hayvanlar kurutmuştur ama sonradan işte su kesilince de tamamen o, o kavaklar o hale geldi. doksan üçte emekli oldum. doksan üçten beri buradayım. İşte iki bin on dokuz yılında da orman mahkemeye verdi. Sen onları oraya yaptın diye. Mahkeme sonunda Kastamonu'da e, beraat ettim. Elinde fidan da olsa, kıyamet de olsa dik e, sözü hadisinin o mahkeme kayıtlarına geçmesi beni çok mutlu etmiştir.
Sen çöldü.
Yani ormanlık haline getirdim ama şimdi susuzluktan, bakımsızlıktan gördüğünüz gibi perişan halde. Ben de oraya gitmeye yasakladılar. Tabii ki üzülüyorum ya. Üzülmez miyim? Yani emek var ya, emek kutsaldır kardeşim yani. Emeksiz hiçbir şey olmaz. Emek vermedik bak, su salamadık, gitti kavaklar. otuz iki yılımı buraya verdim. otuz iki yılımı. Şu gördüğüm şeyler hep burada bir tek çöp yoktu bak. Fır dolayı bunları ben yetiştirdim. doksan dokuz Esma-ül Hüsna adına doksan dokuz tane çam diktim. Tarlamın sınırına. Ama çok geç oldum. otuz yılda öğrendim. Tapusuz yere hiçbir şey dikmemeyi. Diktiğin zaman ceza alıyorsun <laughs> yani. Ama şimdi hep tapulu tarlamın etrafına yapıyorum bu işleri. Üretim olmazsa ne olur? Nefes alamazsın. Bana niye meyve dikmiyorsun diyorlar. Ya meyveyi dört kişi yer ama o çamdan e, çıkan oksijeni bütün dünya, Kastamonu, bütün İhsangazi e, alır.
Son.
Sonra pek okumadı.
Ben biraz parlak bir şey.
Ben altmış sekiz kuşağıyım. O tarihten bu tarafa o kitap bana İsmail Hakkı Yılanlıoğlu verdi, hediye etti. Ve e, Yüksel Şenler bilir misin? Şule Yüksel Şenler. E, ben o kitabı okuduktan sonra milliyetçiler arasında buldum. E, şu yıkıntıyı gösterseniz e,
Tamamen zemini kıyı olup da e, canlıların, kıyı canlıların, börtü böceğin yaşaması için bir olanak ağaçlandırma şeklinde mühendis çapında ve iş makineleriyle yapılan bir kırk yıllık, elli yıllık bir program izledim. O programdan sonra kendisini e, böyle bu yaptıkları emeklerinin e, bir tanıtılması, bir belgesel veya bir konuya o, konu olması şeklinde yönlendirdim. Tamamen kıyı kenarında olan, kıyı taşlarıyla olan yaklaşık otuz dönümlük bir yeri e, setler kuraraktan, traktör lastikleri, şehir merkezinde bulabildiği lastiklerle, betonla dökmek suretiyle oralara setler kurup e, suyun akıntısına e, gelen taşların, toprakların birikiminin sonucunda fidan dikmek suretiyle yaklaşık yani yirmi altı dönüm, otuz dönüm üzerinde bir yeri e, toprak alana çeviriyor ve fidan dikiyor ve diktiği fidanlar e, binin üzerinde, bin, iki bin ve bu sayede de hem kıyı erozyonu önlüyor, e, canlılar oraya da e, faydalanıyor. Bitkiler yine kendisinin de daha önce anlattığı gibi doğayla e, canlanıyor yani. Doğa, yaşam döngüsü gelişiyor. Tamamen kum olan dere kenarının orman vasfına çeviriyor yani. Bunları da işte ben daha önce söylediğim belgesel programlarında ben de dikkatimi çekiyorum. Bunu tek başına bu zamana kadar yapıyor. Yani yirmi beş otuz yıllık bir emekle yapıyor ve tek başına insan gücüyle yapıyor. Ve bunu e, Avrupa e, ülkelerinde mühendisler çapında ve iş makinalarıyla yapılıyor. Yani bu kolay bir şey değil. Buralara baktım. Hepsinin emeklerinin var, şeyleri var.
ya,
Fotoğraflar kurumuş. Onları bana anlat işte. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
bakmazsan daha olur. Gel gel bir kere buraya gel. Yani gerek yok.
Diyorsun ama şu kuru ağaçlar neyin nesi diye sormuyorsun. E, çamı seviyorum. Oksijen verdiği için dikiyorum bunları böyle. Yetiştirdim. Burada aşağı yukarı iki yüz tane falan çamım var benim. Bu araziyi beş yıl önce satın aldım. Ekip biçmiyorum da ama kenarlarını böyle işte bu çamları, ağaçları diktim. Buralar beyaz toprak olduğu için pek verimli değil. Ormandan çam toprağı getirdim. Bunu buralara serdim. Bunların dibine serin tutsun diye. Ee, Gülü ala Böğürtlenleri görüyor musunuz?
Çektik.